Yeni teknik adam Valerien Ismael bir hava getirdi. Beşiktaşlar da şöyle bir silkindi açıkçası. Nasıl okumak lazım İsmail'in Beşiktaş'a katkısını? İşte burada bir aşağı yukarı 8 maçlık bir süreç. Ama tabii asıl sınav gelecek yıl. Ne vaat ediyor? Ne bekliyorsunuz? Yani Valerien Ismael'a şöyle olabilir diye çok erken gerçi 2 maç ama
Şimdi Beşiktaş camiasında, futbol camiasında da genel kanı Beşiktaş hocasını buldu. Ve bunu şimdiden bulması çok büyük avantaj. Çünkü esas hedef gelecek sene ve gelecek senenin transferlerine bu hocayla girecek.
evet.
Kimin alınacağına, kimin satılacağına bu hoca karar verecek. Ve bu defa kendisine devredilen bir takımla değil, kendi kurduğu takımla mücadele edecek. Ve şampiyonluğa mücadele edecek. Bu çok güzel bir avantaj. Peki Beşiktaş bu avantajı kullanır mı? Deyince ortaya Ahmet Nur Çebi'nin adı geliyor. Ahmet Nur Çebi deyince de aklıma Şenol Güneş Hoca'nın adı geliyor. Çebi acaba memnun mu Valerien Ismael'in bulunmasından emin değilim. Çünkü hala iddia ediyorum ki onun kafasında Şenol'u yeniden getirmek vardı. Onun için bekleyeceğiz.
Evet. Şimdi Trabzonspor bu hafta öbür hafta derken işte şampiyonluğa koşuyor. Koşuyor ama 5 maçta bir galibiyet elde etti son 5 maçta. Sabırsızlık mı takımın dengesini, o ahengini, kimyasını bozdu? Hani bir an önce şampiyon olunsun, rekor kırılsın beklentisi ve baskısı mı acaba bunun sebebi?
Trabzon dahil aşağı yukarı son 5 senelik şampiyonlukları bana sorarsan kazanılmış değil, ikram edilmiş şampiyonluklar. Her takım kötü oynuyor. Ama her takım da kötü oynasa neticede bu 20 takımlı ligde bir takım şampiyon olacak. Bir takım da küme düşecek. Küme düşecek takımla şampiyonluğa oynayan takım maç yapıyorlar. Küme düşmesi kesinleşmiş takım şampiyonluğa oynayan takımı yeniyor. Kimse de şaşırmıyor.
Şaşırdık mı Rize Trabzon'u yenince?
Yani. Daha düşmedi canım Rize.
<laughs> Yani.
Makas dar diyorsunuz yani, öyle mi?
<laughs> Yani onun için benim için tek ölçü Avrupa'daki maçlar.
Hmm. Orada da düştük 20. sıraya.
Şöyle baktığımız zaman bu sene Avrupa'daki maçlarda başarılı olan tek hoca Galatasaray'dan kovulan Fatih Terim.
Doğrudur. Öyle vallahi.
UEFA Kupası'nda Marsilya, Lazio, Moskova Dinamo'su. Yani Avrupa'nın en iyi 5 liginden 3'ünün takımlarına karşı 6 maç oynadı. Yenilgisiz birinci bitirdi. Yenilgisiz. Öbürleri ne oldu? Avrupa'da yürüyen başka takım var mı? Ama ilk kovulan Fatih Terim oldu. <laughs> Çünkü Avrupa'da kimsenin umurunda değil Ender'cim, Avrupa'da değil.
O da bize özgü bir durum.
Herkes içeriye bakıyor.
Gordon Milne taktiği.
Herkes içeriye bakıyor. Orada onu anlamıştı. Çünkü lig Haziran'da bitiyor. Avrupa'da kimsenin aklında yok Haziran'a kadar gitmek. Avrupa'da arada ocağa geldin mi başarılı sayılıyorsun. Oradan da işte yeter yarı finale getirdim desem bile zafer oluyor. Ama senin hakkında kararın verileceği lig Haziran ayında. Uzun vadeli düşündü mü ligi düşünüyorlar. Avrupa'ya kimse bakmıyor.
Öyle.
Bir kişi teşekkür etti mi Fatih Terim'e? Türkiye UEFA klasmanında
Son anda çağırdılar Barcelona'daki maça.
buralara düşerken bir tek Fatih Terim Türkiye'ye kulüp puanı kazandırdı diyen oldu mu?
Evet.
Bunları kim söylüyor? 3 senedir Fatih Terim'i en ağır eleştiren Hıncal Uluç söylüyor.
Siz hep git biraz dinlen, kafanı temizle öyle gel dediniz.
Evet. Barcelona maçından sonra ne dedim? Fatih Terim olsaydı bu Barcelona'yı da elemişti Galatasaray dedi.
Aa, doğru, evet öyle konuştum. Ha.
Yakalamış çünkü. Avrupa'da futbol hiçbir ülkede doğru dürüst oynanmıyor. Bak, Salı gününden beri Avrupa Ligi'nde ve Şampiyonlar Ligi'nde bir Taksim 16 maçı.
Çeyrek final.
Çeyrek final maçları oynanıyor. Konuşan var mı?
Güzel maçlar oldu ama Hıncal abi ya.
Hayır, konuşan var mı?
Konuşuyoruz.
Türkiye'de gazetelerde, mastelerde bu gece bilmem ne, evvelden onları iple çekerdik.
Ha, işte platformlara gidince <laughs> maçlar biraz.
Oturur seyrederdik ya. Oturur seyrederdik. İşte benim maç takımım var. Bende bütün şeyler de var. Platformlar da var. Hangi şeyi, spor olayını izlemek istiyorsan benim elim müsait. Bir kişi telefon etmiyor ya. Bu gece Manchester United'ın, Liverpool'un ya da Bayern'in. Hangi Bayern? Hangi Liverpool?
Bayern gitti evet.
Hangi Dortmund? Bana şu takımın maçı seyredilir. Manchester United diyor Caner, burun kıvırıyorum. City olsa belki.
United. İşte şimdi City Liverpool, Real Madrid, Villarreal, iki İngiliz, iki İspanyol takımı Şampiyonlar Ligi'nde geldiler yarı finale.
Ha.
Zaten şöyle bir bakıyorsunuz, hani son 3 sezonda geçmiş iki tane İngiliz takımı var hep. Geçen sene Chelsea Liverpool.
Peki burada bu kadar arkadaş var.
Önce City Tottenham'dı.
Real Madrid'den bana 3 tane isim sayın.
Benzema, Vinicius, Camavinga.
<laughs> Saydılar işte. Benzema'yı da şu anda kimse unutmaz herhalde. <laughs>
Ya. Şampiyon Kulüpler Kupası diye başladığı zaman 1973'teki, 74'teki, 70'teki Real Madrid'i o zaman televizyon da yok. Bazen radyo verirdi de dinlerdik. Ama Real Madrid'i ezber sayardı. Türk ortaokul, lise, üniversite öğrencileri. Alonso, Marquitos, Lesmes, Santisteban, Santa Maria, Zarraga, Copa, Real, Di Stefano, Puskás, Gento. Benim yaşım 83. O takımı sayıyorum. Bugünkü Real'den bir tane isim söyleyemem. Samimi söylüyorum, söyleyemem.
Böyle Real mi olur ya?
Eski standartında olmadığı kesin tabii.
Hangi lig eski standardında? İtalya mı?
Premier Lig,
İtalya mı?
İngiltere
Eh verişer. Arsene Wenger'in Arsenal'i var mı?
yok. Ama yani yine keyif alıyoruz seyrettiğimizde.
Manchester United'ı hiç söylemiyorum. Abi bir şey seyredeceksin, futbol seyredeceksin.
Bir yerden ucundan tutacaksın diyorsunuz.
Futbol seyredeceksin. Ne seyredeceksin? Eh verişer.